Bu derste e, size birkaç web sitesi önermek istiyorum. E, ve e, eğer bu e, seti aldınız ve daha devam etmek istiyorsanız e, bu web sitelerini takip etmenizi e, öneriyorum size. Öncelikle ilk sitemiz e, Pli Network'ün en eskilerinden olan iki bin bir e, yılından beri e, yayında olan Bildirgeç. E, Bildirgeç işte e, internet tasarım ve e, diğer e, kültürlere, teknolojilere e, işte kısa kısa e, bildiriler, yazılar e, veriyor size. Ve e, işte Bildirgeç'te e, üye olabiliyorsunuz arkadaşlar. E, işte herhangi bir yazıya e, tuttum diyebiliyorsunuz. İşte mesela bu yazıyı tuttum dediğinizde e, sizin sayfanızda e, sık kullanılan, sık kullanılanlara e, yani favorilerinize eklediğiniz bu yazıyı gibi bir şey oluyor. Ve e, diğer sitelere de tek bir üyelik ile e, ulaşabiliyor ve e, yazılar gönderebiliyorsunuz. E, işte e, gerçekten güzel e, paylaşımlar oluyor. E, Bildirgeç e, işte genelde daha doğrusu e, en şiddetli tevs-, e, tavsiye ettiğim, takip etmenizi e, işte önerdiğim bir web sitesi. İşte mesela e, yılbaşı yaklaştı ve hindi bir konu, hindi konusu açılmış e, vesaire. İşte Türkiye nokta gov nokta tr yeni internet sitesi, e, JavaScript oyunları, işte Circle e, ile birkaç e, program, işte iPhone e, yılın internet dergileri vesaire. E, işte e, yeni açılan e, projeler için de e, güzel bir kaynak. Yani yeni açılan projeleri tanıtabilirsiniz Bildirgeç'te. Diğer bir e, web sitemiz ise e, Arda Kutsal abimin e, işte yayında oldu. iki bin dört yılından beri e, yayında oldu. E, Webrazzi nokta com. E, Webrazzi'de genelde Web iki üzerine e, paylaşımlar yapılıyor. E, bu web sitesinde e, tavsiye etmenizi öneririm. İnternet girişimcileri e, üzerinde birçok yazı bulunuyor. Hatta birçok yazıda internet girişimcileri üzerinde. Örneğin e, gördüğünüz üzere Groups, e, işte e, Emre Sokullu'nun kurduğu, e, bir Türk'ün kurduğu Groups e, Facebook ile artık e, birlikte kullanılıyor. Yani e, birçok internet sitesini ve e, yeni şeyleri tanıtıyor. Oldukça da geniş bir e, içeriği mevcut ve e, işte birçok e, firma tarafından destekleniyor. Aynı zamanda e, forumda e, aklınıza takılan herhangi bir şeyi sorabilir veya e, işte daha yeni şeyler yapabilirsiniz. E, istiyorsanız e, Webrazzi kariyere e, katılarak e, kendinize e, yani kariyerinizde yeni bir başlangıç yapabilirsiniz veya herhangi bir şey. E, örneğin Webrazzi kariyerde e, güncel iş, iş ilanları mevcut. E, işte şu an birçok, hatta hepsinin süresi dolmuş. Örneğin e, Netlog e, Business e, arıyor, Developer arıyor. Ve İstanbul, Türkiye, e, Türkiye yazılım ve teknoloji alanında tıkladığınızda e, süresi doldu tabii ki. Burada e, İngilizce bir e, iş başvurusu görüyorsunuz. Örneğin Reklamze kurumsal iletişim sorumlusu arıyor. Sektöründe yazı, yazılı ifadesi kuvvetli bir firmayı temsil edebilecek nitelikte sahip bir e, işte eleman arıyor. Hemen e, C V'nizi atarak başvurabiliyorsunuz Reklamze'ye. E, diğer bir e, web sitesi ise Antonio e, Lupetti'nin e, web sitesi olan e, Work. E, Work'ta e, bir Blogspot altı yapısını kullanıyor ve şu anda gördüğünüz e, temayı e, Antonio Lupetti kendisi hazırlamış. Yani web sitesinin sahibi kendisi hazırlamış. E, ve İtalyan e, bir arkadaşımız ve kendisi web alanında, daha doğrusu C S S ve JavaScript alanında e, yani sayılabilir tasarımcılardan bir tanesi ve benim e, idolüm, idolüm gibi bir şey kendisi ve e, blogunda yararlı kaynaklar bulabilirsiniz. E, işte İngilizceniz biraz varsa veya e, yazılarını okuyabilirsiniz. Eğer yoksa işte örnekleri e, indirerek e, bakabilirsiniz nasıl çalıştığına veya e, kaynak yapabilirsiniz kendinize. Örneğin şurada gördüğünüz üzere e, bir C S S ile yapılmış e, bir tane işte form bulunuyor. İletişim kayıt formu. Diğer bir site ise benim de sürekli takip ettiğim, e, Reyon'da da üyeliği bulunan e, Freezer, yani e, sparksu nokta com. Sparksu e, benim takip ettiğim bir web sitesi ve e, genelde e, Freezer e, güzel yazılar yazıyor. E, bunu işte size önermek istiyorum. İşte genel e, mimler vesaire, e, genel paylaşımlar üzerine güzel yazılar yazıyor ve ga-, gayet güncel. E, Sparks'u e, takip ederken aynı zamanda e, işte birkaç yazıların hepsini okumanız, yani zaten kısa yazıyor arkadaşım yazıları ve e, hepsini işte okuyarak e, yorum yazmanızı istiyorum. Çünkü e, aklınıza takılan bir şey olduğunda hemen e, işte Freezer anında cevap yazıyor buna. E, diğer bir web sitesi ise e, hemen şurada e, kısa yol U R L'si mevcut.
Smashing Magazine. E, Smashing Magazine'de de e, dünyanın işte en iyi e, demeyelim de dünyanın en çok takip edilen, e, hatta görüyorsunuz burada yüz on sekiz bin e, izleyicisi var. Takip edilen e, tasarım ve üzerine işte grafik üzerine bir e, işte blog. Bu da aynı e, tek kişi üzerinden değil de e, birçok e, yazar üzerinden e, yazılar yazılıyor. İşte e, İngilizceniz varsa okumanızı istiyorum veya e, yok ise e, işte bakarak, işte örneklere bakarak çözmeye çalışabilirsiniz. Örneğin e, yeni yıl e, ikonları mevcut gördüğünüz üzere. Yani güncel konular olduğu için e, bunu takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Ve e, bildirgeç dedik, Webrazzi dedik, e, Sparksu dedik, Work dedik ve e, Smashing Magazine dedik. Bu e, web siteleri üzerinde beş tane e, size belirtmem. Aslında daha çok var ama beş tane ile sınırlandırmak istedim. Özellikle e, bunları takip etmeniz açısından. E, aynı zamanda e, işte benim e, blogum olan Blogzi'yi takip ederseniz de sevinirim. E, bu dersten şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derse görüşmek üzere.